Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız'la beraber kart açılımı yapıyoruz. Merhaba Yağız.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen açalım Yağız kartı.
Açıyoruz hemen. Bakalım içinden. Arkadaşlar içine başka kartlar da koyduk. Evet, bakalım ne çıkacak.
Ama bakmadık.
Oo.
Şöyle.
Arkadaşlar yeni seri.
Bakın.
Oo, Ederson çıktı bunda.
Arkadaşlar bakın böyle. Burada da Ederson var.
Bunda bunlar çıktı.
Bu arada yeni nesil. Buradan da Juventus'tan bu çıktı.
Oha!
Ne oldu?
Lionel Messi ile Haaland çıktı.
Oha arkadaşlar baksanıza.
Arkadaşlar bu da şey kart. Ee, şeyle. Bakın bir tane daha var aynısı. Bu şeyle arkadaşlar.
İsmi aklımıza gelmiyor.
Böyle bunlardan var.
Üçlülerden.
Evet.
Şöyle bunları
Hologramlı kart arkadaşlar.
Evet. Şöyle üç tane var.
Arkadaşlar bir de ee, bu da arkadaşlar bir de bunlardan koleksiyon yapacağız.
Dört.
E, koleksiyon videoları da gelecek.
Daha başlamadık.
Oo, Vinis.
Yeni başlayacağız.
Oo, Kylian Mbappe ile Vinicius Junior çıktı.
Arkadaşlar.
Aha, Erling Haaland'la bir tane daha Lionel Messi çıktı.
İkili.
Aha, Arda Güler çıktı.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle dört tane şey var.
Burada koleksiyona başlayacağız bunlarla arkadaşlar. Daha başlamadık.
Evet, şöyle şunlardan da açalım hemen.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bin abonede yüzümüzü göstereceğiz. O yüzden açalım hemen. Ee, Aboubakar çıktı. Benzema çıktı. Bir tane de bir tane ismini bilmediğim bir kart çıktı. Okuyamıyorum. Evet, bunu da açalım hemen. Arkadaşlar bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Gökhan Zaman. Oo, Ronaldo Nazario çıktı. Evet arkadaşlar, bu da son kartımız.
doksan sekizlik. Burada bir tane daha var.
Ha, son kartımız değilmiş.
Açalım.
Hemen açtım arkadaşlar. Biraz ağzımı kullandım. Hemen. O Mertens, Icardi ve Batshuayi.
Arkadaşlar. Bakın.
Mauro Emanuel Icardi.
Icardi'yi sevenler kanala like atsın. Abu Abu Bakar'ı sevenler de abone olsun.
Evet, bu da son kartımız. Robertos ve bir tane daha.
Böyle. Böyle videoları devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.